Sorumluluğunu, yükünü devralıyoruz. Öncelikle ölümleri durdurmaya çalışıyoruz. Biri ölecekse biz öleceğiz. Siz o yetkiyi, o temsiliyeti bize verdiniz. Bizi seçerken bize verdiğiniz oylarla bizim için direnin dediniz. O halde siz ölümüne direniyorsanız biz de ölümüne direneceğiz. Bu yetkinin asıl sahipleri, asıl olanlar, asil olanlar böyle direniyorsa vekil olanlar ondan daha fazla direnmek zorundadır. Devraldığımız vekaletin gereği budur. Ve biz arkadaşlarımız hiç değilse ilk grupta olan altmışıncı güne giren arkadaşlarımız bu durumu yeniden değerlendirsinler diye rica ediyoruz. Bütün sorumluluğu yükü biz omuzlarımıza alıyoruz. Ölünecekse biz öleceğiz. Sizin kadar kararlıyız, sizin kadar ısrarcı olacağız savaşta. Ama bu bizim için pasif bir duruş, direniş değil. Açlık grevinde olan arkadaşlarımız aynı zamanda bütün siyasi çalışmalarını, faaliyetlerini de sürdürecekler. Sadece açlık grevi yapıp yerimizde oturmayacağız. Mitingi de yürüyüşü de sürdüreceğiz. Dilimiz döndüğünce, nefesimiz yettiğince, sonuç alıncaya kadar. Çünkü sonuç alamazsak çok insan ölecek. Görünen o ki bu hükümet çok insanın ölümünde kararlıdır. İçeride ve dışarıda bu savaşı sürdürmekte kararlıdır. Bunu durdurabilmek için biz her şeyi göze aldık.